Burada neyi bahsediyoruz? Sabahtan beri dinliyorum ben. Bakıyorum hep işte petrol ve yeraltı kaynakları, altın rezervleri çok yüksek bir ülke.
Hı hı.
Bu kadar parası olan, bu kadar geliri olan bir ülke ve uyuşturucuyla adın anılıyor. Bu kadar parası olan bir ülke ve bu kadar halkını zor duruma sokan bir lider ve bu kadar para kazanmışken hiçbir askeri yatırım yapmamasının halidir bu aslında. Nasıl bizim ülkemizde
Aslında Türkiye'nin buradaki başarısı da ortaya çıkıyor.
Türkiye'nin başarısı buradan çıkıyor zaten ortaya. Yani İHA'lar, SİHA'lar, bir gün şeyler. Türkiye'nin bu özelliği zaten dünyaya mal olmuş. Ama kendini bu şu resme getirip şu hale getirmek biraz da hani Maduro'nun kendini madar etmesi gibi bir şey oldu. Yani bir devlet başkanının devletin ülkesinde geliyorsun ve yatağından alıyorsun karısıyla beraber.
Bu çok ahlaksız bir...
Çok ahlaksız bir şey ama kendini de bu devlet nasıl bir devlet dedirtmezler mi Ziya Bey? Yani siz nasıl savaşacaksınız o zaman? Geldi şeyi koy ama sizin dediğiniz gibi 4 günlük iş değil bu aslında.
Hı hı.
Aylardır hesaplanan, planlanan ve oradaki hainlerin içeriden de destek almışlar bunlar.
Evet, zaten %70 noktasında bir destekleri var.
Şimdi içeriden de destek almışlar.
Evet.
Şimdi pencerenin neresinden bakarsan o kadar tuhaf bir durum ki. Çıkarttıkları, Venezuela'nın çıkarttığı petrolün %70'i Çin'e gidiyor. Bugün bir bakıyorum Çin'den daha doğru düz bir açıklama yok.
Rusya'dan da yok.
Rusya'dan da doğru düz bir açıklama yok. Nerelerden çıkıyor? İşte Brezilya'dan çıkıyor, İspanya'dan çıkıyor,
Kolombiya'dan.
Kolombiya'dan çıkıyor. Bazı değerli açıklamalar yapıyorlar aslında. Bunlar da çok normal açıklamalar. Ama senden geçinen ülkelerin bir hamle mi yapacak veya sana daha çok destek verecek durumlarını beklerken senden geçinen insanlara bak. Benim en çok bugün kafama takılan, bu kadar geliri olan ülke kendini bu hale sokabilir mi? Tamam.